Genç bir kadın pandemi döneminde şehir merkezinden köyüne dönme kararı aldı. Çalışma hayatına uzaktan devam ederken bir yandan da organik tarım konusunda araştırmalar yapıyordu. Bu ilgisi onu üretime yöneltti ve bugün ilaç kullanmadan yetiştirdiği mandalinalar sayesinde girdiği yarışmada birinci oldu.
Doğadan aldığımızı doğaya aslında veriyoruz. Bu bir aile işi. Annem, babam hep birlikte yapıyoruz.
Beraber el birliğiyle kızımıza destek olmaya çalışıyoruz.
Hiçbir tarım ilacı kullanmadı, ürettiği mandalinaları kaz ve arılarla korudu. Organik ürünü sayesinde yarışma bile kazandı.
Mandalina'nın dokusu, tadı ve aroma değeri yüksek olmasından dolayı biz bu ürünü, bu birinciliği elde ettik. Sürdürülebilir, doğayla uyumlu bir tarım gerçekleştiriyoruz.
İzmir Seferihisar'da yaşayan 28 yaşındaki Çise Ulus pandemide köyüne döndü.
Daha önce kurumsal hayatta e-ticaret gibi alanlarda çalışırken Covid'in de gelmesiyle doğduğum, büyüdüğüm bahçeye geldim.
Pandemi sürecinde evden çalışan Çise Ulus ilaçsız tarıma başlamak için de araştırmalar yaptı.
Babaannemin de zaten ısırgan otuyla yaptığı bazı karışımlar vardı. Isırgan otu ve kille bir tarım ilacı oluşturduk. Kazlarımız dediğimiz gibi ot biçme makinesi gibi tüm bahçemizi otları, yabani otları temizliyor.
Mandalina üretiminde arıları da kullanıyor. Arılar sayesinde hem daha çok mandalina çiçeği döllenmiş oluyor hem de ince kabuklu ve oval şekilli mandalinalar oluşuyor. Aynı zamanda da mandalina balı üretilmiş oluyor.
Arılarımız var. İşte zararlı böcekleri bunlar yiyerek uzaklaştırıyor.
Ulus'un organik mandalinaları mandalina şenliğinde ona birinciliği getirdi.
Kadındır nasıl yapacak diyen de oldu. O kasalar nasıl kaldırılacak diyen de oldu. Ve günün sonunda işte o diyen kişilere biz o birincilik ödülümüzü göstererek bunu sunduk.